Cinsel ilişkiye girme korkusu mu yaşıyorsun? Merak etme, yalnız değilsin. Birçok insan bu hissi deneyimliyor. Peki bu korkunun ardında neler yatıyor? Aslında kökeni çoğunlukla yanlış bilgiler ve toplumsal baskılardan kaynaklanıyor. Küçük yaşta duyduğumuz abartılı hikayeler, korkutucu filmler veya yanlış yönlendiren çevresel etkenler, beynimizde yanlış bir cinsellik algısı oluşturabiliyor. Bu da bedenimizin istemsiz bir şekilde kendini korumaya almasına, kasılmasına neden olabiliyor. Neyse ki, bu durumu aşmanın yolları var. Öncelikle, kendi vücudunuzu daha iyi tanımalısınız. Genital bölgenizi ayna karşısında inceleyin, farklı dokunuşların size nasıl bir his verdiğini keşfedin. Bu keşif yolculuğu, vücudunuzu daha iyi anlamanıza ve korkularınızın üstesinden gelmenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, bilgi güçtür ve bilinmeyen her şeyden korkarız. Ardından cinsellik hakkında güvenilir kaynaklardan bilgi edinmeye başlayın. Sağlıklı cinsellik hakkında doğru bilgiler almak, yanlış inançlarınızı yıkmanıza ve daha rahat hissetmenize destek olur. İnternette yanlış ve abartılı bilgiler çok. Bu nedenle doktorunuza danışmak çok önemli. Bir diğer önemli adım da mastürbasyon yapmaktan çekinmemek. Bu, kendi vücudunuzu keşfetmenin ve cinselliğe dair rahatlamanın en etkili yollarından biri. Vücudunuzun tepkilerini anlamak, daha sonraki gerçek ilişkinizde daha rahat ve haz alarak davranmanıza olanak tanır. Kendinizi keşfetmekten ve zevk almaktan utanmayın. Son olarak, düzenli pelvik taban egzersizleri yapmayı deneyin. Bu egzersizler, kaslarınızın kontrolünü kazanmanıza ve istemsiz kasılmaları önlemenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, bu bir maraton değil, bir süreç. Sabırlı olun, kendinize zaman tanıyın ve gerekirse bir uzmandan destek alın. Bu adımlar hem cinsel ilişkiye girme korkusuyla hem de vajinismus gibi problemlerle başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. Cinsel ilişkiye girme korkusu, birçok insanın yaşadığı aslında oldukça yaygın bir deneyim. Bu korkunun temelinde genellikle yanlış bilgiler ve toplumsal baskılar yatıyor. Çoğumuz küçükken duyduğumuz abartılı hikayeler ya da medyadaki yanlış betimlemeler nedeniyle cinselliği yanlış anlıyoruz. Bu da vücudumuzda istemsiz bir gerginliğe, hatta kasılmaya yol açabiliyor. Ancak bu durumun üstesinden gelmenin yolları var. Öncelikle kendi vücudunuzu keşfetmeye başlamalısınız. Ayna karşısında genital bölgenizi inceleyip farklı dokunuşların size nasıl hissettirdiğini gözlemlemek, bedeninizi daha iyi tanımanıza yardımcı olur. Bunu yaparken kendinizi yargılamayın, sadece keşfedin. Bilinmeyen her şeyden korkarız, bilgi ise korkuyu yenmenin en güçlü silahıdır. Ardından, cinsellik hakkında doğru ve güvenilir bilgiler edinmek çok önemli. İnternetteki yanlış bilgilerden uzak durup, bir uzmandan, örneğin kadın doğum doktorunuzdan yardım alabilirsiniz. Onlar size sağlıklı cinsellik hakkında doğru bilgileri verebilir, yanlış inançlarınızı düzeltebilir. Unutmayın, doğru bilgi, sağlıklı bir cinsel yaşamın temel taşıdır. Bir diğer önemli adım da mastürbasyon. Kendi vücudunuzu keşfetmenin ve cinselliğe dair rahatlamanın en iyi yolu bu. Vücudunuzun tepkilerini anlayarak ilerideki ilişkilerinizde daha rahat ve haz alacaksınız. Mastürbasyonu utanılacak bir şey olarak görmeyin. Aksine, kendinizi tanımanın ve zevk almanın doğal bir parçası olarak kabul edin. Son olarak, pelvik taban egzersizleri yapmayı deneyin. Bu egzersizler, kaslarınızın kontrolünü kazanmanıza ve istemsiz kasılmaları önlemenize yardımcı olacaktır. Bu süreçte sabırlı olun, kendinize zaman tanıyın. Gerekirse bir terapistten destek almakta çekinmeyin. Unutmayın, sağlıklı bir cinsel hayat için kendinize yatırım yapmak çok önemli. Vücudunun sana verdiği sinyalleri anlamak, cinsel ilişkiye girme korkusunu yenmede çok önemli. Kasılmalar, gerginlik, hatta kalp atışlarındaki hızlanma gibi belirtiler, korkunun sadece zihninde kalmadığını, bedeninde de somutlaştığını gösteriyor. Bu fiziksel tepkileri tanıdıkça kontrol altına almanın yollarını da keşfedeceksin. Örneğin kasılmalar başladığında derin nefes alıp vermek, gerginliği azaltmada işe yarayabilir. Yavaş ve kontrollü nefes alışverişleri, bedenini sakinleştirmeye yardımcı olur. Bedenini daha iyi tanımak için kendi kendine dokunarak farklı hisleri keşfetmeye başlamalısın. Bu süreçte kendine zaman tanı. Acele etme. Genital bölgeni ayna karşısında inceleyebilir, farklı dokunuşların sana nasıl hissettirdiğini gözlemleyebilirsin. Amaç, bedeninin sana neyi söylediğini anlamak. Unutma, amacın yargılamak değil, keşfetmek. Her dokunuş yeni bir bilgi. Her yeni bilgi, korkunu azaltacak. Cinsellik hakkındaki yanlış inançların, korkularının büyük bir kısmını oluşturuyor olabilir. Sağlıklı cinsellik üzerine güvenilir kaynaklardan bilgi edinmek, bu yanlış inançları yıkmanın ilk adımı. Bir kadın doğum uzmanından veya bir seksologdan destek alabilirsin. Onlar sana anatomini, cinsel tepkilerini ve sağlıklı cinselliği açıklayabilir. İnternetten edineceğin bilgiler her zaman doğru olmayabilir. Bu nedenle uzman görüşü şart. Bir diğer önemli nokta da mastürbasyon.
Kendi bedenini keşfetmenin en güvenli ve etkili yollarından biri. Kendi zevkini keşfetmek, bedenini tanımak ve cinsellikle ilgili rahatlamanı sağlayacak. Bu süreçte acele etme, bedeninin sana neyi sevdiğini keşfetmeye odaklan. Mastürbasyon, cinselliğe dair korkularını yenmede sana büyük yardımcı olacak. Kendini yargılamadan deneyimle. Son olarak, düzenli pelvik taban egzersizleri yapmak çok faydalı olabilir. Bu egzersizler, pelvik taban kaslarının kontrolünü kazanmana ve istemsiz kasılmaları önlemene yardımcı olur. Bu egzersizleri doğru şekilde yapmak için bir fizyoterapistten veya seksologdan destek alabilirsin. Sabırlı ol, sonuçlar zamanla ortaya çıkacak. Unutma, yolculuğunda yalnız değilsin. Yardım istemekten çekinme. Öncelikle, cinsel ilişkiye girememe korkusunu yenmek için kendi bedenini tanıman gerekiyor. Bu, korkunun kaynağını anlamakla başlıyor. Ayna karşısında genital bölgeni incelemek, farklı dokunuşların hislerini keşfetmek. Bu keşif yolculuğunda kendine zaman tanı. Aceleyi bırak, yargılamadan sadece gözlemle. Bedenin sana neyi söylüyor dikkatlice dinle. Sonra, cinsellik hakkındaki yanlış inançlarını sorgulamalısın. Bu inançların nereden kaynaklandığını düşün. Ailen, arkadaşların, medya, belki de yanlış bilgilerden besleniyor olabilirler. Bu konuda güvenilir kaynaklardan bilgi edin. Kadın doğum uzmanına ya da bir seksologa danışabilirsin. Doğru bilgilerle korkularının asılsız olduğunu göreceksin. Mastürbasyon, kendi bedenini keşfetmenin ve cinsellikle rahatlamanın harika bir yolu. Kendini yargılamadan zevk aldığın noktaları keşfet. Bu süreçte acele etme. Bedeninin sana neyi sevdiğini anlamak önemli. Mastürbasyon cinsel ilişkiye dair kaygılarını azaltmana yardımcı olacaktır. Rahatlamayı ve kendi bedeninle bağlantı kurmayı öğren. Pelvik taban egzersizleri de oldukça faydalı. Bu egzersizler pelvik taban kaslarının kontrolünü kazanmana ve istemsiz kasılmaları azaltmana destek olur. Bir fizyoterapistten veya seksologdan doğru teknikleri öğrenmen önemli. Bu kasları kontrol edebilmek, cinsel ilişki sırasında rahatlamana yardımcı olur. Sabırlı ol, sonuçlar zamanla ortaya çıkacaktır. Son olarak, unutma ki, korkularını yenmek için destek almak çok değerli. Bir terapist veya seksologla konuşmak, korkularının altında yatan nedenleri anlamak ve bunlarla başa çıkmak için stratejiler geliştirmek için harika bir fırsat. Yalnız olmadığını bilmek büyük bir rahatlama getirecek. Unutma, bu bir yolculuk ve yardım istemekten çekinme. Şimdiye kadar bedenini tanımanın, yanlış inançlarını sorgulamanın ve mastürbasyonun önemini konuştuk.
Ama hala cinsel ilişkiye girme konusunda endişelerin varsa biraz daha derine inmemiz gerekiyor. Pelvik taban egzersizleri bu korkuyu yenmede büyük rol oynuyor. Bu kasları kontrol altına almak, ilişki sırasında kasılmaları önleyerek rahatlamanı sağlayabilir. Bir fizyoterapistten ya da seksologdan bu egzersizleri nasıl doğru yapacağını öğrenmeni tavsiye ederim. Çünkü doğru teknik, başarının anahtarı. Unutma, bu kasları kontrol edebilmek zaman alıyor. Sabırlı olman gerekiyor. Her gün düzenli olarak egzersiz yaparak kaslarının gücünü ve kontrolünü kademeli olarak artıracaksın. Birkaç hafta sonra farkı hissetmeye başlayacaksın. Bunu yaparken kendine baskı uygulamadan vücudunun verdiği sinyalleri dinle. Ancak tüm bunların yanında profesyonel destek almak da çok önemli. Bir seksolog veya terapist seninle birlikte korkularının kök nedenlerini bulup sana özel çözüm yolları üretebilir. Bu süreçte kendini yalnız hissetmemelisin. Uzmanlardan destek almak, yolculuğunda önemli bir adım. Onlar sana sadece teknikler değil, aynı zamanda duygusal destek de sağlayabilirler. Çünkü korkularının arkasında bazen derinlere gömülü travmalar ya da yanlış öğrenilmiş inançlar yatar. Bu destekle birlikte, cinsel ilişkiye girme korkunu yenebileceğine dair pozitif düşünceler geliştirmek de gerekiyor. Kendine güvenini artırmak ve olumlu bir zihinsel durum yaratmak, fiziksel rahatlama ile birlikte büyük bir fark yaratacak. Korkularını sürekli büyütmek yerine, küçük adımlar atarak ilerlemeni ve başarılarını kutlamanı öneriyorum. Her adımda kendine ödül ver, kendini tebrik et, bu şekilde ilerlemeyi motive edeceksin. Son olarak, cinselliğin doğal ve güzel bir süreç olduğunu unutma. Korkularını yenmek için gösterdiğin çaba takdir edilmeyi hak ediyor. Bu yolculukta sabırlı ol, kendini affet ve yardım istemekten çekinme. Unutma, sağlıklı bir cinsel yaşam herkesin hakkı ve sen bunu başarabilirsin. Partnerinle açık ve dürüst konuşmak, bu yolculukta en büyük yardımcın olacak. Ne hissettiğini, nerelerde zorlandığını, nelerden korktuğunu açıkça ifade etmelisin. Bu samimiyet, aranızdaki bağı güçlendirecek ve birlikte çözüm üretmenizi kolaylaştıracak. Unutma, partnerin de senin yanında ve seni anlamak istiyor. Birlikte vakit geçirmek, birbirinize daha çok dokunmak, özellikle de ön sevişme aşamasına önem vermek, cinsel ilişkiye girme korkusunu hafifletmeye yardımcı olabilir. Vücudunuzu keşfetmek, rahatlamak ve birbirinize olan güveninizi artırmak için farklı dokunuşları deneyin. Bu süreçte acele etmeyin, zamanı kendinize bırakın.
Pelvik taban egzersizlerine devam etmelisin. Bu egzersizler, kas kontrolünü geliştirerek cinsel ilişki sırasında oluşabilecek kasılmaları engellemeye yardımcı olacak. Eğer hala zorlanıyorsan, mutlaka bir fizyoterapistten ya da seksologdan destek al. Onlar sana özel egzersizler gösterecek ve teknik konusunda sana yardımcı olacaklar. Korkularınla yüzleşmek için küçük adımlarla ilerlemek önemli. Örneğin, partnerinle daha fazla fiziksel yakınlaşma deneyimleyebileceğiniz aktivitelere odaklanarak başlayabilirsiniz. Bu sayede vücudunuzun tepkilerini daha iyi anlayacak ve korkularınızın abartılı olup olmadığını göreceksiniz. Ve en önemlisi, unutma ki sen yalnız değilsin. Bir seksolog veya terapist sana bu süreçte hem duygusal hem de teknik destek sağlayabilir. Onlarla konuşmak, korkularının temelinde yatan nedenleri anlamak ve özgüvenini artırmak için çok değerli bir fırsat. Kendini iyi hissetmek için uzman desteği almayı asla tereddüt etme. Uzman desteğinin önemini vurguladık, şimdi ise bu desteğin nasıl bir yol haritası çizebileceğinden bahsedelim. Öncelikle uzmanlar seninle derinlemesine bir görüşme yapacak. Geçmiş deneyimlerini, aile yapını, cinsellikle ilgili inançlarını ve korkularının kaynağını anlayacaklar. Bu konuşmalar, sorunun temeline inmek ve kişiselleştirilmiş bir çözüm planı oluşturmak için çok önemli. Sonraki adım, senin için en uygun tedavi yöntemini belirlemek. Bu, kognitif davranışçı terapi, seks terapisinin farklı teknikleri veya vücut farkındalığını artırıcı egzersizler olabilir. Unutma ki her birey farklıdır. Sana özel bir plan oluşturulacak. Örneğin K B T, olumsuz düşünce kalıplarını değiştirmeye ve cinsellikle ilgili korkuların üstesinden gelmene yardımcı olabilir. Tedavi sürecinde hem duygusal hem de fiziksel rahatlamanın yolları öğretilecek. Nefes teknikleri, gevşeme egzersizleri ve pelvik taban kaslarını güçlendirme egzersizleri gibi yöntemler kullanılabilir. Bu yöntemlerin hedefi vücudunu daha iyi tanımanı ve kontrol altına almanı sağlamak. Unutma, bu bir maraton değil. Birlikte adım adım yürüyeceğimiz bir yolculuk. Tedavinin bir parçası olarak partnerinle birlikte seanslara katılmanız da gerekebilir. Partnerinin desteği ve anlayışı bu zorlu süreci atlatmanda çok değerli bir destek olacaktır. Birlikte ortak bir dil kurmanız ve cinselliğe dair kaygılarınızı paylaşmanız önemli.
Bu sayede aranızdaki bağ güçlenecek ve iletişiminiz daha sağlıklı bir zemine oturacak. Ve son olarak, unutma ki bu süreçte sabırlı olmak çok önemli. Hemen sonuç beklemek yerine küçük adımlarla ilerlemeye odaklanmalısın. Her ufak ilerlemeni kutlamayı ve kendine güvenini yeniden kazanmanı destekleyecek bir yöntem bulmayı ihmal etme. Çünkü senin sağlıklı bir cinsel yaşam sürmen tamamen mümkün ve bu yolda yalnız değilsin. Cinsel ilişkiye girme korkusu, özellikle bizim gibi toplumlarda yaygın bir sorun. Bu korkunun temelinde çoğu zaman abartılı ve korkutucu hikayeler yatıyor. İlk geceyle ilgili kulaktan kulağa yayılan yanlış bilgiler, kadınlarda aşırı endişe ve kasılmalara yol açabiliyor. Bu kasılmalar da acıya ve ilişkiye girememeye neden olabiliyor. Bir kısır döngü oluşuyor. Ama unutma, bu durumun üstesinden gelmek mümkün. Aslında bu korkunun altında yatan sebepler daha derinlerde olabilir. Baskıcı bir aile ortamı, geçmişte yaşanmış bir travma, cinsellikle ilgili olumsuz deneyimler, hatta yanlış bilgilendirilme bile bu korkuları tetikleyebilir. Önemli olan, bu korkuların gerçekçi olmadığını anlamak ve onlarla yüzleşmek. Öncelikle, kendi vücudunu tanımak çok önemli. Genital bölgeni incelemek, vücudunun neye nasıl tepki verdiğini anlamak, cinselliğe dair yanlış inançlarını sorgulamak sana büyük bir özgüven sağlayacak. Ayrıca, cinsellik hakkında doğru ve güvenilir kaynaklardan bilgi edinmek de korkularını azaltmana yardımcı olacaktır. İnternetten doğru bilgi bulmak zor olduğu için uzman desteği almak çok önemli. Korkularla baş etmenin bir diğer yolu da mastürbasyon. Kendi vücudunu keşfetmek, haz almak ve cinselliğe dair deneyim kazanmak, kendine olan güvenini artıracak ve ilişki sırasında daha rahat olmanı sağlayacaktır. Unutma, mastürbasyon tamamen normal ve sağlıklı bir davranıştır. Kendini suçlu hissetmene gerek yok. Son olarak, pelvik taban egzersizleri ve parmak egzersizleri gibi fiziksel egzersizleri denemeyi düşünebilirsin. Bu egzersizler, kas kontrolünü geliştirmene ve ilişki sırasında kasılmaları önlemene yardımcı olabilir. Ama bu egzersizleri doğru tekniklerle yapman önemli. Bu yüzden bir uzmandan destek almayı unutma. Yalnız olmadığını ve bu sorunun üstesinden gelebileceğini bil.